Hayır mıdır, şer midir?
Şeyh Kutsi'yi görmek isteriz. Lafımızın ondan gayrısına demeyiz.
Siz şeyhimizden ne istersiniz ha?
Misafire ikramda bulunulur Salik. Hesap sorulmaz. Uzun yoldan geldiniz. Nasibiniz de varmış. Buyurun çorbamızdan için.
Biz önce vazifemizi yerine getirelim Şeyh Hazretleri. Sinan Paşa bu pusulayı size iletmemizi emretti.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulaklara istirahat edecekleri yeri gösterin. Buyurun. Vazife çetindir. Bakalım kime nasip olacak. Bursa ve çevresindeki cümle Zeyniye ulularına haber salasın Karamani. Ulular Meclisi'nin toplanması icap eder.
Pirdaş mesele ne? Şeyhimiz pusulayı gören de pek bir sıkkın görünürdü. Ben de bilmem Ahmet. İnşallah hayır ola.
Her şerrin içinde bir hayır, her hayrın içinde bir şer vardır. Şeyhim duyurmadan telaşa kapılmayalım pirdaşlar.
Hayrola efendi? Nereye gidersiniz böyle?
Hiç sorma efendi. Gelmemiz ayrı cefaydı, gitmemiz başka bir cefa. Konstantiniye bize göre değildir. Hadi oğlum eğlenme. Gece basmadan yüklenip yola devam edelim. Devam edelim de bu uğursuz şehirden kurtulalım.
Hazırız baba.
Şehrin neyi eksiktir ki uğursuz dersin efendi? Çarşısı yolları mı eksik, çeşmesi hamamı mı eksik? Neyin kadrine uğradınız ki uğursuz dersin?
Çeşmesi yolları neyin değildir mesele efendi. Hünkârımızın lütuflarına duacıyız her daim. Ama dayanacak gücümüz kalmadı.
Biz buraya Bursa'dan geldik beyim. Bir bakasın etrafa. Bizans'tan kalma bu köhne şehrin yıkıntısıyla uğraşmak mı evladır, yoksa cennet bahçesi Bursa'da yaşamak mı?
Diyesin hele, ezan-ı Muhammedi bu şehrin sokaklarında da beş vakit yankılanmaz mı? Diğer Osmanlı mülklerinden farkı nedir ki sırtınızı dönüp gidersiniz?
Fark şudur. Çok şükür ezanı Muhammed'i yankılanır. Her gün yeni bir imaret de açılır. Ama o ruhsuz taşlara can verecek nefes eksik. Haydi bismillah. Bismillah. De!
Ne kadar kızsak da ahali haklıdır. O nefes ki Müslüman Türk'ün fethi tamam eyleyecek mana mührüdür. Senin bahsettiğin şu Bursa'daki veli zata ulak çıkaralım.
Sen bu ahvali görende böyle diyeceğini bildiğimden evvelden ulakları çıkardım hace. Şimdiye ulaklar varmış, haberi vermiş, Şeyh Kutsi divanı kurmuştur bile.
Vezir Sinan Paşa Hazretleri bir davet buyurmuş. Ahval odur ki yeni payitahtımız Konstantiniye'de bazı marazlar var imiş.
Nimelceyş ünvanlı asakir ile şehri fethedip zapt ettik çok şükür. Lakin bir beldeye İslam mühürünü vurmak kolay değildir. Müslüman ahali geldikleri illere özleyip geri döner imiş. Bildiğiniz şehir dediğin kılıçla alınır. Lakin gönül fethi mana ile olur. Aşk ile olur. Vazife büyüktür. Çetindir dedik. Muradımız Konstantiniye'yi İslambol yapmaktır. Lakin benim ne gözümde fer ne de dizimde derman kalmıştır. Belli ki bu vazife fakire nasip değilmiş. Niyetim odur ki dergahımızda gönlü pişen yarenlerden birine bu ateşten hırkayı giydirip Konstantiniye'ye salalım. Size sualim budur. Konstantiniye'ye gidip orayı gülüzar kılacak, aşk boyasıyla boyayacak, İslambol eyleyecek mana eri kimdir? Nicedir yanımızda pişen, ocağımızı bekleyen Taceddin Karamani mi? Yoksa aşkı bir derya, ilmi umman olan Muslihuddin Mustafa mı?
Bizden hakikati aşk eliyle imar edecek bir dervişi işaret etmemizi istersiniz. Lakin hakikate giden yol sualden geçer şeyhim.
Has konuşursun ama bu cevaba giden tarik hangi sualden geçer?
Biz bilmeyiz. Hangi anahtar, hangi kilidi açar ancak şeyhim bilir.
Ya siz ne düşünürsünüz şeyhim?
Vusule giden yol usulden geçer. Çağıracağız ki gelecekler. Soracağız ki söyleyecekler. Dervişi derviş yapan üç harf ile beş noktadır.